Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's, ne diyecektim lan? Teorileri unuttum. Five Nights at Freddy's 2'deki Unwithered robotların hangi mekanda olduğunu, Evan'ın hangi mekanda öldüğünü, yani Freddy Fazbear ve arkadaşlarında mı yoksa Freddy Fazbear aile lokantasında mı öldüğünü, birinci oyundaki, ikinci oyundaki Golden Freddy'lerin kimler olduğunu ve son olarak da üçüncü oyunda Golden Freddy'nin olup olmadığını tartışacağız. İlk teorimiz. Bu Unwithered'lar hangi lokanta? Bu Unwithered'lar nasıl Unwithered oldu? Bu Unwithered'lar bizim Five Nights at Freddy's 3'te gördüğümüz mini game'lerdeki bozulan robotlar. Mantıksız geldi değil mi? Ya. Mantıklı bence. Çünkü bir kere şöyle bir şey yok mu? Eğer Five Nights at Freddy's 1'deyse bu mini game'ler birden geçiyorsa güvenli oda olamaz değil mi? Çünkü biz Five Nights at Freddy's 1'de güvenli oda diye bir yer görmedik. Parts and Service diyeceksiniz. Bizim gittiğimiz güvenli odada 3 tane yer var. Biri kapatılmış. Birinden zaten William Afton çıkıyor. Az kalsın William Afyon diyordu. Birinden de zaten biz geçiyoruz. Parts and Service'e biz kapalı bir oda görmedik. Neyse. Parsons peki böyle bir yer nerede olabilir? Freddy Fazbear's ve arkadaşları lokantasında mı? Belki. Yani belki de bizim 3. oyunda gördüğümüz William Freddy Fazbear's ve arkadaşları lokantasındaki bütün animatronikleri bozar ve onlar o restoranda kalır. Sonra ise bunları Five Nights at Freddy's 2 restoranına taşırlar. Peki restoran niye kapanır? Çünkü o restoranda hatırlarsanız Phone Guy yasa dışı olmayan bir şey sebebinden kapatıldığını söylüyordu. Bu da 5 kayıp çocuk haberi. Peki biz niye oyunda o zaman Five Nights at Freddy's 1'de 4 tane kayıp çocuk görüyoruz? Bunlardan biri de 5. çocuk olan Golden Freddy. Pardon, 5. robot olan Golden Freddy. Hayır, Evan'dan bahsetmiyorum, Cassidy'den.
Ne diyor bu mal diyebilirsiniz. Freddy Fazbear ve arkadaşları lokantasında 5 kayıp çocuk vardı. Bunlardan 4'ü bizim ana ruhlunun. Ana ruhlu ne? Ana robotların ruhu. Biri ise yani Golden Freddy ise kesildi. Ne diyorum ben ya? Pardon arkadaşlar. Yanlış söyledim. Kaybolan 5 çocuktan 4'ü bu Freddy, Chica, Bonnie, Foxy yönet ya Freddy, Foxy, Bonnie, Chica animatronikleri ruhları geçmişken Cassidy yani 5. kayıp çocuk Golden Freddy'ye geçiyor. Yani baya baya Fredbear'a. Evet. Diyerek sıradaki teori. Lan ben videoyu niye durdurdum? Evan hangi restoranda ısırıldı? Evan Five Nights at Freddy's ne diyorum ya? Fredbear ve arkadaşları lokantasında da ısırılmış olabilir. Five Nights at Freddy's 4'te gördüğümüz ne diyorum ben ya? Five Nights at Freddy's söyleyemiyorum. Fredbear ve arkadaşlarında da ısırılmış olabilir. Ondan başka Freddy Fazbear ve Freddy Fazbear'ın aile lokantasında ısırılabilir. Üçüncü restoranda ısırılmış olabilir. Hatta Ferdi Fazay'ın dönercisinde bile ısırılmış olabilir. Şaka. Burada hemen videomuzu izleyelim. Gördüğünüz gibi Gal Fredbear içinde biri var. Bu çarata da büyük bir ihtimal Henry abimiz. Evan. Gördünüz mü? Burada iki robot görüyoruz. Ne olmuş? Yani? Madem Fredbear orada, bu ikisi kim? Bana Shadow animatronikler demeyin. Kafayı yerim yemin ederim. Bunlardan biri Freddy, biri Bonnie. Fox ile Chica nerede bilmiyorum ama. Bunlar büyük bir ihtimalle başka bir. Eğer çünkü Fredbear buradaysa burada Fredbear olamaz ve bu Ferdi abimiz, bu Bonnie abimiz ya da Springtrap abimiz. Elinde bıçak. Bıçak mı lan o? Yoksa mikrofon mu? Neyse.
Bonnie, Freddy, Skyla Fox'u bilmiyorum. Ama şu ikisinden yola çıkarsak buranın Ferdi Fez Aynen dönercisi olduğunu söyleyebiliriz. Şaka şaka. Burası Freddy Fazbear's ve arkadaşları lokantası olduğunu çıkarabiliriz. Zaten televizyonda da oranın reklamı yapılıyor. Hayır, gerçek televizyonda değil. Oyundaki televizyon gördüğünüz gibi. Orada iki kişi sahne alırken burada da iki tane suitimiz var. Gördüğünüz gibi. Sakın bana onlar işte yedek kostüm falan demeyin. Yine kafayı yerim. Çünkü siz neyse bir şey demeyeceğim. Burada Spring Bonnie, burada da bizim keriz Fredbear var. Karşıda da Freddy ile Bonnie var. Ne yaptın lan onu orada? Neyse. Gördüğünüz gibi onlar hala orada. Onlar Shadow Animatronic'ler demeyin, harbi kafayı yerim yalnız. Bunlar Freddy ile Bonnie. Yani başka bir kötü. Bu arada bunu kendim oynamıyorum. İzletiyorum, anlamışsınızdır. Çünkü yemiyor bir taraflarım oyunu. 2 gün kaldı. Onu biz de biliyoruz. Tipin tipsiz. Sıradaki teorimiz neydi lan? Sıradaki teorimiz. Neyse arkadaşlar. Son olarak da size bu robotların unwithered hallerini gösterip videoyu bitireceğim. Video yerde giderse bu arada ağır söverim. Sebebini sormayın. Ben 5 saat uğraşıyorum. Freddy diye sıkıyor. Olmuyor. İşte Unwithered Freddy şunun sale şunun sağlam, şunun da normal hali. Şaka şaka. Bulabilirsem göstereceğim.
Bir dakika, ben bulup geliyorum şimdi. Unwithered Freddy'yi bulamadım. Ama siz bulursunuz bir yerden. İşte Unwithered Freddy şu abimizin sağlam. Sağlam mı? Sapa sağlam. Sapa sağlam mı? Sapa sağlam bozulmamış hali. Bulamadım daha. Ve Bonnie'ye ne ara geçtik ya? Şuradan Freddy'ye bakıyordum. Bakalım bulabilecek mi? Yo, videoyu 10 dakika yapmaya çalışmıyorum. Buzul Freddy peluşu var ama böyle bir karakter oyunda yok. Hani var da normal oyun serisinde yok. Bunun ayrı bir oyunu var. Android'de yok ama APK indirip videosunu çekebilirim isterseniz. Harbi diyorum bu arada. Android indirip derken APK indirip çekebilirim. Neyse, daha fazlası yok. Ya da var mı lan? Varmış lan. Olabilecek. Şu kostümle dışarı çıkmak ister miydiniz? İşte Unwithered Freddy'nin piksel hali. Bu arada şaka yapmıyorum. FNAF 3'teki bozulan robot, William'ın bozduğu robotlar bu Unwithered abilerimiz olabilir. Çünkü FNAF 1'de güvenli oda diye bir yer yok. Belki Unwithered ne güzel oynayacak lan. Şu da iyiye benziyor. Benim bildiğim şu Bücür. Neyse, bir şey demeyeceğim. Five Nights at Freddy's Freddy'ler. Gördüğünüz gibi. Hı. Alakasız. Bunun oyuncağını mı yaptınız? Söyledim. Ferdi abinin maskesi. Toy Ferdi oyuncağı. Bunu alıp giyiyorsunuz ve bunu da yasak. Ne güzel lan. Five Nights at Freddy's Ferdi bar. Gece saat 3'te Ferdi bardağında kafe içtim. Gece saat 3'te Ferdi bardağında kahve içtim. Sonu çok kötü bitti arkadaşlar. Diye video çekebilirdim bunlarla. Bu da onlara diss olsun. Hiçbir zaman böyle bir video çekmeyeceğim.
Ama siz isterseniz o başka. Siz isteyin, istediğinizi çekeyim. Video anlamında. Ferdi ayıcığınızın, Springtrap oyuncağınızın olmasının avantajları nedir? Bilmiyorum, hiç olmadı ki. Peki Ferdi oyuncağınızın olmasının avantajları nedir? Bilmiyorum, o da hiç olmadı ki. <laughs> Hı. Ben Ferdi yazıyorum. Bu ikisi ne alaka? Sen kimsin ablacığım? Bu hangi Ferdi? Ben niye bilmiyorum bu Ferdi'yi? Bakıyorum da bulamadık mı? Başaramadık mı abi? Başaramadık abi. Ne başaramadınız lan? Çok güzel bir ürün değil mi? Ferdi askısı. Gece saat 3'te Ferdi oyuncağı açılımı yaptım. Çok tehlikeli şeyler orada arkadaşlar. İsterseniz çekerim. Ama siz istemedikçe hiçbir şekilde çek. Görmemiş sayıyorum. Bakıyorum da. Şu kostümle dışarı çıktığınızı düşünün. Aslında Five Nights at Amu. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Şaka yapmıyorum bu arada. Siz isterseniz, siz istediğiniz video çekerim. Yorumlara yazın yeter ki. Kendinize iyi bakın. Bu arada şununla pixel art'tan kendi, ne diyorum ben? Şununla kendi şöyle robot parçalarını toplayarak kendi robotumu yapmamı istiyorlar. Varsa bir <gasps> nefesim kesildi açı. Son olarak Five Nights at Amu.